Günaydın herkese, ameliyathaneden. Bugün de bir penis büyütme ameliyatımız var. Hem uzatma hem kalınlaştırma işlemi yapacağız. Kalınlaştırma için hastamızın tercihi dolgu uygulaması oldu yine. Hem penisin dip kısmından basıcı balonu keserek bir uzatma işlemi yapacağız, hem de dolguyla kalınlaştırma yapacağız. Şimdi penisin dip kısmındaki basıcı bağın da yüzde seksenini kestik ve en başta V şeklinde kestiğimiz penis dip kısmını, yani cilt insizyonunu şimdi Y harfi olarak kapatıyoruz. Bir V Y plasti yapıyoruz. Bu sayede deride de bir miktar ilerletme sağlıyoruz. Özellikle penis esnetme egzersizleriyle, traksiyon egzersizleriyle daha rahat bir şekilde derisiyle beraber öne doğru çıkabilsin diye. Evet, şimdi son aşamaya geçtik, kalınlaştırma kısmına. Burada dolgu tercih ettik. Yaklaşık yirmi bir mililitre kadar hyaluronik asit cilt altına yerleştireceğiz peniste ve işlemi bitireceğiz. Ameliyatımızı bitirdik az önce. Peniste yaklaşık iki santimlik bir uzama sağladık. Dolgunun yarattığı kalınlıkla beraber de bütün çevre uzunluğunda yaklaşık dört buçuk santimlik bir kalınlaşma sağladık. Elbette hastamız özellikle iki üç haftalık döneminde bol miktarda su çekerek, yani dolgusuna hacim vererek kalınlığı bir miktar daha arttıracak.